Aşkım hala oluyor. Çıkalım mı? Aşkım evden çıkabilir miyiz? Aşkım çok korkuyorum.
Yaramıza bastı kader.
Deprem oluyor, deprem oluyor, deprem oluyor. Ananı, Allah.
Sen ile süsleri düşleri ben esareti, kalbimin dert kefareti yok, adaleti nezareti kefen. Sen
Lan harbi deprem oluyor.
ölsem, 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 ölsem.
Lan!
Gelen son dakika bilgisine göre kısa süre önce Alanya açıklarında meydana gelen 5.2 büyüklüğündeki sarsıntı Konya, Mersin, Denizli gibi çevre illerin yanı sıra Kıbrıs'ta da hissedildi. AFAD ve Kandilli'den ilk açıklamalar geldi. Antalya Valisi Ersin Yazıcı, şu ana kadar bize bildirilen bir olumsuzluk yok. Kırsal bölge ile de irtibat halindeyiz. Bir can ve mal kaybı ile ilgili bildirim gelmedi ifadelerini kullandı. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Antalya'daki deprem ile ilgili olarak hasar tespit ekipleri incelemelerine başladı. Şu ana kadar olumsuz bir durumla karşılaşmadık açıklamasını yaptı. Antalya'nın Alanya ilçesi açıklarında 5.2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Depremin merkez üssü Alanya ilçesine 61 kilometre mesafede. Saat 15.44'te gerçekleşen sarsıntının Konya, Denizli ve Mersin gibi çevre illerde hissedildiği bildiriliyor. Söz konusu şehirlerdeki sosyal medya kullanıcıları yaklaşık 6 saniye sallandıklarını yazdılar. Sarsıntının 5.2 büyüklüğünde olduğunu aktaran AFAD'a göre depremin merkez üssü Gazipaşa ilçesinin 38 kilometre açığı. AFAD verilerine göre depremin derinliği ise 77 kilometre. Depremin büyüklüğünü 5.5 olarak veren Kandilli Rasathanesi, sarsıntının yerin 89 kilometre altında gerçekleştiğini duyurdu. Uluslararası Haber Ajansı Reuters depremi son dakika koduyla dünyaya duyurdu. Yerel medyadaki haberlere göre depremin Antalya ve çevresinde hissedildiğini aktaran Reuters, herhangi bir hasar veya can kaybına ilişkin bir bilgi olmadığını bildirdi. Vatandaşlar sakin kalmalı. Deprem uzmanı Profesör Doktor Hasan Sözbilir, CNN Türk canlı yayında açıklamalarda bulundu. Vatandaşların sakin kalmaları gerektiğini anlatan Sözbilir, bölgede depremlerin olması normal.
Orta şiddetli bir deprem, evlerinde hasar olmayan vatandaşların evlerinde kalmasında herhangi bir sakınca yok, dedi. Antalya Valiliğinden alınan bilgiye göre Gazipaşa açıklarında Akdeniz'de meydana gelen 5.2 büyüklüğündeki deprem nedeniyle şu ana kadar bölgede herhangi bir olumsuzluğa rastlanmadı. Bölgedeki ilçeler ile görüşmelerin devam ettiği, herhangi bir zararın olup olmadığı konusunda bilgilerin beklendiği belirtildi. Antalya Valisi Ersin Yazıcı da Twitter'dan yaptığı açıklamada, ilimiz Gazipaşa açıklarında saat 15.44'te meydana gelen 5.2 şiddetindeki depremden etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Gelen ilk bilgilere göre olumsuz bir durum yoktur, dedi. Antalya AFAD İl Müdürlüğü yetkilileri ise kent genelinde bir olumsuzluğun bulunmadığını bildirdi. AFAD Başkanlığı'ndan yapılan duyuruda deprem sonrası olumsuz bir ihbar olmadığı, gelişmelerin takip edildiği kaydedildi. Jeofizik mühendisi Atakan Yüklü, deprem Antalya'nın Gazipaşa ilçesi açıklarında bulunan Kıbrıs yayı üzerinde meydana geldi. Yıkıcı bir özelliği yok. İleride risk yaratıp yaratmayacağı daha sonra yorumlanabilir, dedi. Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkanı Muhittin Böcek, sosyal medya hesapları üzerinden yaptığı açıklamada Antalya açıklarında meydana gelen depremde can ve mal kaybı konusunda hiçbir ihbar gelmediğini söyledi. Böcek, paylaşımında tüm ekiplerin teyakkuzda olduğu bilgisiyle hemşerilerime geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum ifadelerini kullandı. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.